Sevgili arkadaşlar merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi kısa bir gündemi değerlendireceğiz. Zira bugün de önemli bir gün çünkü saat üç buçukta arkadaşlar e, Powell konuşma yapacak. Ve bu konuşma Amerikan enflasyon verisinden sonraki Powell'ın ilk konuşması olacak. Hatırlarsanız bir önceki videoda Amerikan enflasyon verisinin gelmesini bekliyorduk ve bu veri beklenenin altında geldi, olumlu bir şekilde geldi. Hatta ben bu veri Nisan ayının verisi olduğundan dolayı ve Nisan ayı içerisinde de Amerika ile Çin arasındaki vergi muhabbetlerinin geçmesinden dolayı e, bu veriyi biraz riskli buluyordum. E, çünkü vergi demek aslında bir nevi enflasyonist bir etki demek. Bu direkt Powell'ın kendi cümlesiydi. Hatırlarsanız bir önceki F E D toplantısında Powell kendi ağzından vergilerin illaki bir enflasyonist etkisi olacak diye konuşmuştu. Bundan dolayı da arkadaşlar dünkü veri bana göre çok çok önemliydi. Fakat korktuğumuz gibi olmadı ve beklentinin de altında bir veri açıklandı. İşte bu veri sonrası arkadaşlar Powell ilk konuşmasını bugün saat üç buçukta yapacak. Bu yüzden e, bu saat tüm piyasalar için oldukça önemli bir saat arkadaşlar. Sizler de lütfen yakından takip edin. E, hatırlarsanız bir önceki toplantıda Powell e, genel olarak vergi, e, faiz indirimleriyle alakalı bekle, izle, gör e, şeklinde bir şey yapacağız demişti. Burada işte izleyeceği veri e, bu veriydi arkadaşlar. Bunun üzerine de ilk konuşmasını bugün gerçekleştirecek. Tabii mantıken e, beklentinin de altında bir veri geldiğinden dolayı e, herkes olumlu konuşmalar yapmasını bekliyor. Mantıken de öyle olması gerekiyor. Ama genel olarak piyasalar o konuşma içerisinden hangi cümleyi cımbızlayacak, e, bunu tam olarak kestirmek zor. Bundan dolayı da bugün saat üç buçukla dört arasında e, hareketliliğe bir miktar hazırlıklı olmak gerekiyor arkadaşlar. Birazdan grafiklerin ne söylediğini konuşacağız sizlerle. Ama ilk olarak bu saatin neden önemli olduğunu sizlere anlatmaya çalıştım. Şimdi arkadaşlar genel olarak piyasalara baktığımız zaman Bitcoin şu anda yüz üç bin dolarlar civarında fiyatlanıyor. En son yaptığı hareketlerden sonra, e, şu an biraz dinleniyor diyebiliriz. Tabii bu dinlenme esnasında da doğal olarak grafiklerde, e, R S I tarafında uyumsuzluklar oluşuyor arkadaşlar. En son hatırlarsanız dört saatlikte şu bölgelerde otuz bin noktası karşımıza direnç olarak çıkmaya başlamıştı. E, sonrasında doksan dokuz yüz bin dolarlara kadar bir miktar geri çekilme oldu. Ardından gelen harekete baktığımız zaman da, e, bir önceki tepe noktasını saatlikte aşamadık arkadaşlar. E, ve yaklaşık olarak yüz beş bin dolarlar civarından döndük. Şimdi buradaki uyumsuzluktan sonra bizim bekleyeceğimiz ilk şey bulut noktasına değmesi olacaktır fiyatın.
Aynı bakın arkadaşlar, e, şu bölgelerde ve burada olduğu gibi, yani yatay yaptıktan sonra buluta değdiğimiz yerde, e, sonrasında tekrardan hareketimize devam ediyoruz. Burada da arkadaşlar bu uyumsuzluktan sonra şu anda ilk bekleyeceğimiz şey, e, buluta değmesi olacaktır fiyatın. E, şu anda karşımızda Bitcoin'in dört saatliği açık. Buluta değme noktası da şu anda yaklaşık olarak, e, Cuma günü öğleden sonraya denk geliyor diyebiliriz. Tabii ki de bu durum, e, fiyatın yatay yapmasında geçerli bir durum arkadaşlar. E, eğer ki bugün Powell'ın yapacağı konuşmada piyasa kötü bir cümleyi cımbızlarsa bulut noktasında daha erken de diyebiliriz. Şu anda Bitcoin'in dört saatliğinde görüntü bu şekilde. Buradan günlüğüne geçelim. Günlüğe baktığımız zaman da, e, hala arkadaşlar R S I'de yetmiş bin noktası civarlarında fiyatlanıyoruz. Burada bizim için kötü senaryoyu çizecek olursak, e, bugün Powell'ın yapacağı konuşmada piyasada, piyasalar kötü bir cümleyi cımbızlar, e, ve fiyat yaklaşık olarak doksan dokuz bin veya daha altına sarkarsa sonrasında gelecek olan harekette arkadaşlar R S I yetmiş bin noktası karşımıza direnç olarak çıkabilir. Bu durumun günlükte oluşmasını biz kesinlikle istemeyiz. Ee, bizim için iyi senaryoda Powell, e, verilerden dolayı beklentinin de altında gelen bu veriyle birlikte, e, faiz indirimleriyle alakalı olumlu açıklamalarda bulunur. Piyasada bunu olumlu, e, yorumlar ve yetmiş bin noktasını destek yapıp kaldığımız yerden tam gaz devam ederiz. E, bu işte bizim istediğimiz ve olumlu senaryo arkadaşlar. Şu an için Bitcoin'in günlüğünde, e, bir bozulma söz konusu değil. Yani baktığımız zaman şu hareket daha tamamlanmadı arkadaşlar. Burası günlük olduğu için, yani her bir mum bir günde oluştuğundan dolayı buradaki sinyaller ve bozulmalar saatliğe göre biraz daha yavaş oluyor. Ama bugünden sonra özellikle hafta sonuyla birlikte artık günlükte de görüntü biraz daha netleşir diye düşünmekteyim arkadaşlar. Ben şu an için Bitcoin'de bunları takip ediyor olacağım. Özellikle saat üç buçuktan sonra piyasanın, e, bir miktar hareketlendiğini göreceğiz. Bu saati lütfen sizler de yakından takip edin. Şimdi arkadaşlar buradan Ethereum'a geçelim. Zira Ethereum bildiğiniz gibi, e, yaptığı yukarı yönlü hareketlerle birlikte altcoin'lere çok ciddi cesaret veriyor. E, şu anda Ethereum'un karşımızda günlüğü açık ve günlüğe baktığımız zaman herhangi bir bozulma söz konusu değil. Yani aynı Bitcoin'de olduğu gibi, hatta Bitcoin'den daha da güçlü duruyor. Özellikle R S I'ine baktığımız zaman aşırı alım bölgesinde fiyatlanmaya devam ediyor arkadaşlar. Sizlerin de bildiği gibi burada fiyatlandığı sürece, e, yaptığı her yeni harekette yeni bir zirve yapma potansiyeli var. E, ki zaten de öyle oluyor. Bakın en son yaptığı harekette de bir önceki tepe noktasını geçtiğini görüyoruz. Ve şu anda da fiyatlandığı yer bir önceki tepe noktası. Yani mantıken yükseliş dalgası dediğimiz şey zaten bir önceki tepe noktalarını destek yaparak, e, her harekette yeni bir zirve yapması demek.
Şu anda da Ethereum günlükte tam olarak bunu yapıyor diyebiliriz. Fakat buradan dört saatliğe geçtiğimiz zaman arkadaşlar dört saatlikte ufaktan bir zayıflama söz konusu. Bakın en sonki harekete baktığımız zaman burada artık R S I otuz bin noktası karşımıza direnç olarak çıkıyor. Bu durumdan dolayı dört saatlikte e, ilk başta bir buluta temas beklenebilir arkadaşlar. Bakın buradan bir saatliğe geçelim. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. E, burada arkadaşlar şu bölgelerde, bakın tam olarak şuralarda arkadaşlar R S I otuz bin noktası artık R S I yetmiş bin noktası artık karşımıza direnç olarak çıkmaya başlıyor. Sonrasında bulut temasından sonra arkadaşlar yeni bir hareket geliyor. İşte dört saatlikte de buna benzer bir durum olabilir. Yani bu en sonki harekette R S I yetmiş bin noktası karşımıza direnç olarak çıktığından dolayı bulut seviyesi veya başka bir deyişle trend noktası test edilmek istenebilir arkadaşlar. Bugün saat üç buçuk civarında da piyasanın bence hareketlendiğine şahit olacağız. Genel olarak Bitcoin'e ve Ethereum'a baktığımız zaman da günlük dış-, saatlikler dışında arkadaşlar günlüklerde herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Bitcoin'de ve Ethereum'da son durum bu şekilde. Şimdi buradan Bitcoin dominansına geçelim. E, zira Bitcoin'in dominansı da altcoin'lerin yükselişi için oldukça önemli bir gösterge. dört saatliğe baktığımız zaman arkadaşlar burada ufaktan bir düşüş trendinin zaten bulutun alt noktasına geçmesiyle birlikte fiyatın başladığını görüyoruz. Bildiğiniz gibi bulut kırılımı demek aslında başka bir deyişle trendin kırılması anlamına geliyor. Şöyle grafiği biraz daha geriye aldığımız zaman da zaten neredeyse altı aylık bir trendin kırıldığını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi burada aynı Ethereum'un ve Bitcoin'in dört saat, dört saatlikteki bozulmalarında olduğu gibi dominansın da dört saatliğinde e, bozulmalar var arkadaşlar. Saatliğinde bozulmalar var. Bakın burada e, tam tersi şekilde burada R S I otuz bin noktasının karşımıza destek olarak çıktığını görüyoruz. Özellikle bu soğumadan sonra her defasında arkadaşlar alçalan dip yaptığını görüyoruz. Özellikle bu otuz bin noktasında gelen sinyali bir de yükselen diple desteklerse aynı Ethereum ve Bitcoin'de anlattığım olay gibi arkadaşlar bu sefer tersten, yani alt noktadan bulutu e, test edebiliriz. O yüzden arkadaşlar burada oluşan bu sinyale bir de yükselen dip e, yapma durumunu lütfen takip edelim. Ve bunları takip ederken de buranın saatlik olduğunu lütfen unutmayalım arkadaşlar. Zira saatlik olduğundan dolayı e, buradaki sinyaller hızlı oluşup hızlı bozulacaktır.
Genel olarak grafiklere baktığımız zaman da buluta temas noktaları arkadaşlar hafta sonuna denk geliyor. Cuma öğleden sonra ve hafta sonuna denk geliyor. Bu durumda aklınızda bulunsun arkadaşlar. Şimdi genel olarak arkadaşlar hem Bitcoin'de hem Ethereum'da hem de Dominance'da e, saatlikler dışında günlüklerde herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Dediğim gibi bugün de saat üç buçukta e, Powell'ın açıklamaları var ve bu açıklamalar arkadaşlar en son açıklanan enflasyon verisinden sonra gelecek olan ilk açıklamalar. Powell zaten bir önceki Fed toplantısında oldukça temkinli konuşmuştu e, ve demişti ki izleyip göreceğiz. İşte izleyeceği verilerden birisi açıklandı e, ve bunun üzerine ilk açıklamalarını yapacak e, ve bu veri beklentinin de altında geldi. Powell bile bunu beklemiyordu. E, burada Trump haklı çıktı. Tabi orada enflasyon verileri incelenirken içerisinde pimpon topu var mıdır bunu bilmiyorum. Ama sonuç olarak beklentinin altında bir veri geldi arkadaşlar ve Powell e, bu veriyi ilk olarak bugün saat üç buçuk civarlarında yorumlayacak. Yapacağı açıklamalar bizim için çok çok önemli. Ben şahsen grafiklerde anlattığım durumları ve Powell'ın açıklamalarını yakından takip ediyor olacağım. Sizler de lütfen bu durumları yakından takip edin. Zaten sonrasında yeni bir videoyla piyasayı tekrardan yorumlayacağız. Sizler de kendi görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok çok mutlu olurum. Herkese bol kazançlar arkadaşlar.